Selamlar efendim. Bir başka soru cevap videosu ile yine ekranlarınızdayım, telefonunuzdayım, bilgisayarınızdayım, monitörünüzdeyim, artık bir yerlerdeyim. Yine boş yapıyorum buralarda. Efendim sorumuz bugün bu. Yazılım şirketi açmak Amerika'da masraflı mı? Türkiye ile karşılaştırırsak farklar nelerdir gibi bir soru gelmiş. Hani çok açık, dürüst bir şekilde söyleyeceğim. Sorunun çok cevaplanabilecek bir yanı yok. Ama ben yine hani bu sorunun iyi niyetli olduğunu varsayarak biraz daha hani tavsiye vermek üzerine biraz konuşmaya çalışacağım. Şimdi Amerika'da şirket açmak ucuz. Bununla ilgili zaten bir video çektim. Muhtemelen yayınlamışımdır zaten. Hatta bunun bir önceki videosu olması çok muhtemel. Ona gidip bakabilirsiniz. Amerika'da şirket açmak ucuz. Yani yılda 300 dolar bir maliyeti göze alıyorsanız, sabit bir maliyeti, 300 dolar bir şirketiniz olabilir. Hani buna tabii ki kazanç vergileri falan filanlar dahil değil. Bunlar bambaşka şeyler. Ama hani bir şirketim olsun orada dursun diyorsanız 300 dolar bir şirketiniz olabilir Amerika'da. Kız arkadaşınız adına şirket açabilirsiniz falan böyle hani. <laughs> Bilmiyorum. Neyse çok saçmalamayayım. Şimdi dolayısıyla yazılım şirketi açmak da aynı şekilde kolay. Ama hani yazılım şirketi derken hani neyden bahsediyoruz? Mesela Türkiye'de bir sürü böyle devasa yazılım firması var değil mi? Hani böyle danışmanlık veren, yazılımı üreten, yazılım satan, şudur budur bir sürü yazılım firması var. Hani onlar gibi bir yazılım firması açmak ne kadara mal olur diyorsan milyonlarca dolara mal olur. Çünkü o adamları işe alacaksın, maaşını ödeyeceksin, onu ayarlayacaksın, insan kaynaklarıydı, yasal prosedürüydü, eğitimleri, hıdısı bıdısı derken iş arşa çıkar. Ama hani sorunun bu olduğunu çok düşünmüyorum. Hani soru biraz herhalde şu. Ya ben Türkiye'de mi yazılım şirketi açayım daha ucuza gelir, Amerika'da mı yazılım şirketi açayım daha ucuza gelir? Atıyorum bir kişilik bir yazılımcısınız siz. Şirket açmak istiyorsunuz, para kazanmak istiyorsunuz. Türkiye'de mi açayım abi ben bunu, Amerika'da mı açayım sorusunu soruyorsanız Türkiye'de şirket açmak zor değil. Türkiye'de şirketi kapatmak çok zor. Bunu ben çok fazla insandan duydum. Yakın arkadaşlarımdan Umut Beyciğim de zaten zamanında böyle bir dert yaşadı. Şirketi kapattırmıyorlar. Kapatmak istiyorsunuz böyle. Ya kapatma sen onu, kalsın o 2 sene falan diye böyle sana vergi almaya devam ediyorlar senden. Neyse. Dolayısıyla Amerika'da biraz daha kolay şirketi kapatmak. Kapattım mı ben daha önce şirketi? Amerika'da kapatmadım ama hani YouTube'a yazınca Amerika'da şirket nasıl kapatılır deyince hemen videoları çıkıyor 5 dakikalık. 5 dakikalık videosu çıkıyorsa bir olayın kolaydır o iş benim için. Benim hayat şeyim bu mesela. Bir yazılım programlama öğrenmeye çalışıyorum. Şunu bir şey öğrenmeye çalışıyorum. YouTube'a giriyorum. İşte bakıyorum mesela hani sallıyorum işte ev kapısı nasıl değiştirilir? Video 5 dakikadan kısaysa o kolay. Yani halledilir bir şekilde. Ama ne zaman o videonun süresi uzuyor ve 20 dakikalara geliyor diyorum ki sıçtık. Sıçtık yani. Uğraştıracak bu bizi diye. <laughs> Böyle ben <laughs> ayarlıyorum zorluk seviyelerini.
Şimdi Amerika dediğim gibi 300 dolar bir masrafa bir senede gözden çıkartsa burada bir şirketin olur. Ama bunu yasal statün olduğunu varsayarak söylüyorum. Tekrar edeyim bunu. Bu ne demek? Amerika'da şirket açmak için bir insanın en az bir ortağının, ya tek kişilik bir şirketse o kişinin, 2 ya da 3, 4, 5 kişilik bir şirketse de aralarından en az bir tanesinin ya sosyal güvenlik numarası olması lazım ya da ITIN, yani ITIN olarak söyleyebileceğimiz sosyal güvenlik numarası benzeri bir numarasının olması lazım. İkisinden biri olmazsa şirketi kuramazsınız. Şimdi o zaman o birini açtıralım bu şirketi, sosyal güvenlik numarası olan, biz 4 ortak da yanına girelim diyebilirsiniz. Evet, başlangıç için mümkün ama bu insanlar kazanç elde edemezler bu şirketten. Neden? Çünkü vergisini ödeyemiyorsun. Amerika'da elde ettiğin her kazancın Amerika senden vergisini almak ister. Bir limiti vardı sanıyorum. Atıyorum hani belirli bir meblağa ulaşmazsa vergi vermiyor muydun? Çok mu düşük veriyordun? Bir şey vardı, onu unuttum, ona bakabilirsiniz internetten ama günün sonunda Amerika para kazanırsınız onun vergisini sizden almak ister. Ve bu paranın vergisini eğer şirketiniz LLC şirketi ise atıyorum, siz hesabınıza geçirdikten sonra artık sorumlusunuz. Diyelim ki şirketinizde 1 milyon dolar para kazandı şirketiniz. Bunun vergisini siz bireysel olarak ödemek zorundasınız. Çünkü sizin değil daha o para. Değil mi? Şirkette duruyor hala. Ama ne zaman ki kendi payınızı alırsanız ya da oradan hesabınıza para çekerseniz, yani kendinize ödeme yaparsanız, o artık kazanç vergilendirilmesi gereken bir kazanca dönüşüyor orada. Hani yazılım şirketi açmak zorunda kalsaydım ben şu an hem Türkiye'de açabilirim istersem hem Amerika'da açabilirim. İki tarafta da vatandaşlığım olduğu için ben şahsen Amerika'da açardım. Neden? Çünkü burada dediğim gibi biraz daha işleri yönetmek kolay, açması kolay, kapatması kolay. Muhasebesinden tutun şusuna busuna, insan kaynaklarının bir sürü ucuz servis var. Diyelim ki ben contractor, yani sözleşmeli eleman aldım 3 aylığına, 5 aylığına. Yani ayda atıyorum 10-15 dolar vererek bir servise bu insanın ödemelerini yasalara uygun bir şekilde yapabiliyorum. Bu sistemler, bu şeyler o sizin için bunların hepsini hallediyor. Atıyorum mesela böyle bir insan kaynakları sitesi var. Oraya abone oluyorsunuz. Sizin için böyle bir atıyorum yasal bir şey hazırlıyor. Hani döküman demeyeyim ama böyle bir dökümanlar silsilesi hazırlıyor. Bu nedir işte? İşe giren çalışanlara bazı zorunlu eğitimler veriyor. Eğitimi tamamlamazsa atıyorum işe başlayamıyor. Bu neden önemli? Çünkü Amerika'da atıyorum bir çalışanınız var. Çalışanınız cinsel bir sarkıntılık yaptı birisine. İş süresi, hani sizin şirketiniz adına çalışırken adamlar sizin şirketinizi dava edebiliyorlar. Bu olursa sizin şöyle bir eğitim vermiş olmanız gerekiyor mesela, hani İşte iş yerinde cinsel saldırı nedir, nasıl korunmalıdır bundan falan gibi böyle eğitimleri vermişsiniz çalışanınıza atıyorum. Adamlar sizi davet ettiği zaman ya biz elimizden geleni yaptık, bu artık bu adamın suçu diyebilmeniz için atıyorum böyle bir sürü böyle prosedür gereği böyle eğitim verebiliyorsunuz. Bu insanlar bunu işte giriyorlar, bu eğitimleri izliyorlar. Sonra işte atıyorum küçük bir test yapıyorlar. Hani tamamladıklarından emin olmak adına. Hani bunu yapan ucuz servisler var. Atıyorum mesela size adam lazım 3 aylığına. Size bu adamı çok ucuza bulan, ucuza bulan derken hani arama kısmını ucuza yapan yerler var. Siz tabii maaşını, para ödemesini yine hani nasıl anlaştınız öyle yapıyorsunuz ama hani en azından sizin için bunu gidip arayan bulan yerler var. Hani şu anda Amerika'da şirket açsanız, diyelim ki 1 milyon dolar paranız var. Hani bir ekip kurup her şeyle tıkır tıkır işleyen bir şey kurmanız 10 gününüzü falan alır gerçekten. Çünkü sizin yerinize bunu yapan şirketler var. Hani Türkiye'de bu kadar yaygın mı bu servisler bilmiyorum. Varsa da bu kadar buradaki kadar kolay mıdır bilmiyorum. Türkiye'de çok bu aktivitelere girmediğim için çok uydurmayacağım ama hani burada çok kolay servisler var. Hayatınızı kolaylaştıracak bir iş yeri sahibi, bir şirket sahibi olarak. Dolayısıyla hani ben burada yapardım. Açardım şirketimi eğer öyle bir gereksinimim olsaydı ki zaten bir şirketimiz var burada. Daha önce Umut arkadaşımla açtığımız, burada IoT donanımları üretmek adına açtığımız böyle salonumuzda falan böyle donanım üretiyorduk bildiğim böyle. <laughs> Onun için açtığımız bir şirketimiz vardı. O aralar öğrendik biz de bunları zaten. Güzel ve eğlenceli bir süreç aslında. Heyecanlı oluyor böyle, size doküman yolluyorlar, böyle bir sertifika geliyor, şirket sahibisin falan, böyle eğleniyorsun, mutlu oluyorsun ama hani şirket açtığın için kimse sana para vermiyor. Ve mesela hani gidip kredi çekemiyorsun şirket adına. Yine bireysel olarak senin kefil olmanı istiyor %99'u bankanın. Atıyorum şirketin bir geçmişi varsa tabii bu farklı olabilir ama geçmişi olmayan, gitmiş olmayan bankalar için, pardon şirketler için yine bir bireysel kefil arıyorlar. Onun dışında hani soruyu çok altı dolu cevaplamaya çalışıyorum ama hani Amerika'da yazılım şirketini kurdunuz. Hani burada iş yapabilmeniz gerekiyor. Yani her sene 300 dolar ödeyeceksiniz minimum düşün. Hani az da bir para değil. Bu ne demektir? En az senede bir tane Amerika'dan orta ölçekli bir proje yapmanız lazım ki hani hem sizin cebinize bir para kalsın hem de bunların ödeyecek masrafları çıksın diye. Dolayısıyla hani ona göre bir ayarlamanız lazım kendini. Ufak tefek işler için zaten şirket açmanıza gerek yok. Ufak tefek işler için işi nereden buluyorsanız yani bu insanlara çok yüksek ihtimalle hani PayPal'dan şuradan buradan para göndertebilirsiniz kendinize. En kötü zaten hani atıyorum şöyle bir şey yapılabiliyor. Yurt dışından işte hizmet aldık diyorlar. Fatura kesiyorlar adınıza sizin. Parayı size yolluyorlar. Yani hani çok zor olmuyor onlar için.
Hani maksat anlaşabilmek olsun. İşi bulduktan sonra ödeme kısmı bir şekilde halloluyor. Ama bu parayı alabilmeniz ve vergisini ödeyebilmeniz için ya sosyal güvenlik numaranız ya da ITIN numaranız olması gerekiyor. Bunu belirteyim. ITIN numarasını Türkiye'de veren tek bir hukuk bürosu var benim bildiğim. Amerika'nın yetkilendirdiği bir hukuk bürosu. Onlar da 500 dolar mı, 600 dolar mı, 750 dolar mı bir şey, öyle bir paralar alıyorlardı size bunu çıkartmak için ve hani pasaportunuzla gidip pasaportunuzu oraya teslim etmeniz ve bir ay iki ay beklemeniz gerekiyor. Yani tınk diye dolan da bir şey değil. Hani dolayısıyla ona göre önden planlamakta fayda var. Şirket açarken belirli bir sermaye ile açmanız gerekiyor. Her zaman sermaye ekleyebiliyorsunuz şirketinize. Ama koyduğunuz sermayeyi geri çekmeye başladığınız zaman işte işler orada hani değişmeye başlıyor. Bir muhasebe programı tutmanız gerekebilir ya da kendiniz muhasebe yapmanız gerekebilir. Ki elinizde kayıtlar olsun ve yasal gereklilikleri yerine getirebilin. Bunu yapan da bir sürü servis var zaten. Ufak tefek bir Google araması hepsi bulunabilir. Hani onun dışında bu konuda ne anlatabilirim bilmiyorum. Hani bir girişim yapacaksan, hani şirket açacağım ama hani bir girişimim var benim, onun şirketini Amerika'da mı açayım, Türkiye'de mi açayım sorusuysa bu. Hani o zaman da şuna dikkat etmek lazım. Hani Amerika'da açarsanız hani burada büyüyebilecek misiniz? Hani ya da buraya taşınacak mısınız? Ya da atıyorum taşınacaksan nasıl taşınacaksın? Yatırımcı vizesi mi alacaksın? Turist olarak gelip kaçak bir şekilde mi bu işi sürdüreceksin? Çünkü turist vizesiyle şirket açarsanız, yani ya da turist vizeleriniz varken şirket açarsanız Amerika'ya gelip giderken sorun yaşamanız %90. Derler ki sen turist olarak geliyorsun, Amerika'da şirketin var. Bu ne alaka? Derler adama ki bizim bir arkadaşımıza bahsettiğim Umut arkadaşımın başına buna benzer tatsız bir olay geldi havalimanında. Hallettik ama hani hazırlıklı olduğu için kolay bir şekilde halloldu. Hazırlıksızsanız ya da hakikaten Amerika'dan para kazandıysanız siz ve turist vizesiyle Amerika'ya girerseniz gerçekten ülkenize geri gönderebilirler sizi. Vizenizi iptal ederler. Elinize bavullarınızı verirler. İlk uçakla sizi geri gönderirler. Bir de uçağın parasını da size ödetirler. Dolayısıyla onlara dikkat etmek lazım. Yani çok hayalperest girip böyle hemen şirket açtım, iş yaptım, parayı çektim, turist vizemle hop Amerika'ya geldim. Bir bakmışsın geri gönderirler adamı. Biraz o şeye dikkat etmek lazım. <laughs> Ne kadar dikkatsiz hareket ettiğinize dikkat etmek lazım. Saçma bir cümle oldu ama saat gecenin biri, ikisi şu anda hemen hemen. O kadar oluyor efendim, üzgünüm. Bu konuyla ilgili daha spesifik bir sorunun varsa sayın soruyu soran arkadaşım yorum kısmında tekrar detaylandırabilirsin. Oradan cevaplamaya çalışırım ama hani genel hatlarıyla diğer insanları da bilgilendirmek amacıyla biraz daha kapsamlı anlatmaya çalıştım kendi fikirlerimi. Umarım bir işe yaramıştır. Çünkü umarım 15 dakikadır boşu boşuna ben burada çene yapmıyorumdur diye umuyorum.
Yani yapmasam ne yapacaktım yani? Oturup burada Stranger Things izleyecektim. Dolayısıyla ne yapıyorum? Minnacık bir insana faydalı olmaya çalışıyorum. Benim uykum geldiği çok belli. Ben saçmalamaya başladım. <laughs> İyice ortalık <laughs> rezalete dönmeden ben efendim videoyu kapatayım. Tekrardan teşekkür ediyorum bana katlandığınız için. Görüşürüz efendim, hoşçakalın.